Bu bölümde uluslararası öğrenci değişim programları hakkında bilgi vermek istiyorum. Erasmus bizim en güçlü olduğumuz alan. Ankara Üniversitesi Erasmus'ta en çok öğrenci gönderen üniversite oldu bu sene. İçinde de tıp fakültesi en fazla öğrenci gönderen gruplardan oldu. Covid'e kadar elbette ki. Burada bakın rakamlarımızı görüyorsunuz. İki grup var. Bir öğrenim hareketliliği var. Bir de staj hareketliliği var. Öğrenim hareketliliğiyle giden öğrencimiz, yani bizim öğrenci sayımız 24 kişi. Staj hareketliliğiyle giden 24 kişi, yani toplamda 48 kişi gibi çok iyi bir rakam var. Covid dönemine kadar da bize gelen öğrenci sayımız da 16. Polonya, Almanya, İtalya, birçok İspanya, oralardan bize öğrenci geliyor ve gördüğünüz gibi sayıda da ciddi bir artış var özellikle bu sene. Bunun sebebi bizim yaklaşık 5-6 senedir yurt dışından gelen öğrenci için de İngilizce programlar oluşturduk. Kısa stajlar, araştırma, research modülleri oluşturduk. Yurt dışından gelen öğrencilerimize bu programlar yapılıyor. Çok keyifli oluyor. Onlarla bizim öğrencilerimiz kaynaşıyorlar. Hatta bizim bir Erasmus öğrenci topluluğumuz da var bu kapsamda. Bizim de çok sayıda anlaşma yaptığımız yerler var. Çek Cumhuriyeti, Almanya, İspanya, İtalya, Hırvatistan, Makedonya, Romanya gibi ülkelerle anlaşmamız var. Koordinatörümüz var. Bir öğrenci topluluğumuz var bu konuyla ilgilenen. Rektörlükte de bir rektör yardımcımız tamamen Erasmus'la ilgileniyor. Erasmus dışında da yine öğrencilerimiz Amerika Birleşik Devletleri'ne, Kanada'ya, diğer Avustralya'ya giden öğrencilerimiz var. Bizim birer referans mektubu hep öğrencilerimize yazıyoruz. Bu tarzda giden öğrencilerimize. Gayet iyi yerlerde eğitim alan öğrencilerimiz var. Harvard'a giden var, Yale'e giden var, Johns Hopkins'e giden öğrencilerimiz var ve dönüşte de bize çok güzel anılarla geliyorlar. Bu giden öğrencilerimizin çektirdikleri fotoğraflardan birkaç örneğimizi görüyorsunuz burada. Bu da gelen öğrencilerimiz. Gördüğünüz gibi işte her yerden geliyorlar ve çok da güzel anılarla ayrılıyorlar. Bu tabii çok hoş bir şey. Bizim öğrencilerimizle onların kaynaşması bizi de zenginleştiriyor. Onların da Türkiye ile ilgili ve tıp öğrencileriyle ilgili algıları çok güzelleşiyor. Bu kapsamda Erasmus bizim çok güçlü bir yanımız. Ankara Üniversitesi çok güçlü. Neden güçlü? Çünkü şu ana kadar ülkede en çok Erasmus'u öğrenci gönderen üniversite. Bir rektör yardımcımız bununla ilgileniyor. Bizim kendi iç ofisimiz var, koordinatörümüz var, kurulumuz var ve öğrenci birimimiz var. Öğrenciler de giden öğrencilerden seçiyoruz. Onlar da gelen öğrencilere yardımcı oluyorlar. Bu şekilde biz her türlü desteği sağlıyoruz. Bu bizim yönetsel olarak da çok desteklediğimiz bir şey. Çünkü bu yurt dışına gidip başka kültürleri görmenin çok önemli olduğunu ben düşünüyorum. Bu nedenle de biz görevde olduğumuzdan beri de bunu daha da ivmelendirdik.
Hocam yurt dışı imkanları hakkında birazcık daha detaylandıralım mı? Çünkü sadece Erasmus'la değil, aynı zamanda hocalarımızın yardımıyla öğrenciler çok fazla kongreler, ama aslında şeyi kastetmiştim birazcık da yurt dışı olanak, hani yurt dışında konuştukları kendi kişiler üniversitelere yazılar yazıyorlar ve öğrencileri bu şekilde yardımcı oluyorlar.
Hı hı. Tabii. Evet. Kongrelere gidiyorlar. Ha, giderken tamam. Ben şu referans mektubu kendiminkini söylemiştim.
Giderken.
Onu da söyleyeyim, tamam.
Referans mektubu, çünkü kendi yakın arkadaşlarımdan da bu şekilde gidenler var.
Tamam. Bizim fakültemizde öğretim üyeleriyle öğrenciler arasında çok yakın bir ilişki var, iletişim var. Sıcak bir fakülte burası. Yani içine girdiğiniz anda, hatta tanıtıma geldiğiniz anda bunu hissetmeye başlıyorsunuz. Biz şey gibi düşünüyoruz çünkü bir kişinin erişkinlikteki kişiliği aslında anne karnındaki ortamından başlar. Biz de tanıtımı anne karnı gibi düşünüyoruz. Tanıtım aşamasında o kişileri Ankara tıplı yapmaya başlıyoruz. Çünkü aslında çoğu zaten kararlı geliyor, sadece bazı tereddütler oluyor. Özellikle de zor oluşuyla ilgili tereddütler geliyor. Hocalarımızla çok yakın bir iletişim oluyor. Hocalar da görev alıyor mesela tanıtımda. Bu iletişim fakülte boyunca devam ediyor ve bazı öğrenciler bazı hocalarla daha araştırma yapıyor, yakın iletişim içinde oluyor. Bu hocalar mesela çok böyle aktif çalışan öğrencilere kendileri de yer bulabiliyorlar. Amerika'ya gönderiyor, Kanada'ya gönderiyor, işte ne bileyim Avrupa'da, İngiltere'ye gönderiyor. Kendisinin çünkü orada tanıdığı kişiler oluyor. Onlarla yazışıyor ve bu yazışma sonrasında da öğrencimizi tabii daha kolay gönderebiliyoruz. Bu da güzel bir avantaj oluyor diye düşünüyorum. Hocalarımız yine kendileri mutlaka böyle araştırmalarını öğrencileri dahil ediyorlar. Bildiri yayınlanıyor. Öğrencilerimizi yurt içi ve yurt dışı kongrelere götürüyorlar. Sponsor buluyorlar. Bence bunlar da çok keyifli yanları diye düşünüyorum.
Yani spesifik bir bölümü düşünüyorsanız, örneğin kardiyolojiyi düşünüyorsanız,
Evet, kardiyolojiden bir hocamız kesinlikle destek oluyor. Zaten şöyle bir şeyimiz var. Eğer öğrenci kendisi ulaşamıyorsa, hani tedirgin oluyorsa çekinebilir, olabilir insanlık hali. Bizim kariyer merkezimiz var zaten veya uluslararası merkez, ikisi de ilgileniyor bununla. Hangisine başvurursa onlar bize yönlendiriyor. Ben mesela açıyorum veya koordinatörümüz açıyor. İşte hocam böyle böyle bir öğrenci var, size yönlendirebilir miyiz? Aa, tabii diyorlar. Hemen gönderiyoruz. Hemen öğrencimizin gerekli yardım yapılıyor öğrencimize.
sadece yurt dışı açısından da değil, ülke içerisinde bütün kongrelere katılım imkanları.
Evet. Çok kongreye gidiyorlardı. Covid'e kadar tabii ki. Covid sonrası biraz onda bir limitasyon oldu elbette.
Ki Ankara Üniversitesi de çok fazla kongre düzenliyor.
Evet, yani bizim tabii bu sene hani her şey değişti. Covid nedeniyle bir anda her şey iptal oldu. Normal koşullarda bizim işte yıllık faaliyet raporumuz vardır. O faaliyet raporunda öğretim üyelerimizin burada düzenlediği etkinlik, kongre, etkinlik, panel, sempozyum 3-4 sayfa sürer listesi. Yani o kadar çok etkinlik oluyor. Çok faal hocalarımız. O da burada düzenledikleri. Bir de fakülte dışında işte ne bileyim Antalya'da, İzmir'de, Bodrum'da düzenlenen kongreler oluyor. Hocalarımız çok aktifler, öğrencilerimiz de çok aktif. Öğrenciler de çok kongre düzenliyorlar. Bilimsel araştırma topluluğumuz var, kök hücre topluluğumuz var. Onların kendilerinin düzenli aylık toplantıları oluyor Ankara içi gruplar şeklinde.